Ali Aras, Atlas. <gasps> Çocuklar siz ne yapıyorsunuz?
Anne uyan.
Anneciğim siz ne yapıyorsunuz burada?
Anne ne oldu?
Ali Aras şimdi o kediyle mi parti yapıyorsunuz oğlum ya?
Anne bitti.
Sıkma boy kızları gitti, şimdi bu mu başladı? Allah Allah, şu kedinin haline bak ya, şekilden şekile girmiş. Ali Aras bu ne ya, dönüp dönüp duruyor. Aa. Kediyi ne hale getirmişler ya. Ali Aras bak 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 Ali Aras'a bak, aynısını yapıyor. Atlas sen de mi aynısını yapıyorsun? Çocuklar siz bak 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 bak. <laughs> Atlas sen nasıl dönüyorsun böyle? Ali Aras aa, ay gözlerim kamaştı. Oğlum bu ne ya? Bak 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 parti yapıyorlar. Şimdi de o kediyle parti yapıyorlar. Bak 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 Ali Aras ne yaptın oğlum? <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz? Böyle parti mi olur? Bak bak. Ama Ali Aras kardeşinin canı acır anneciğim, öyle yapma. Ay Ali Aras yeter ya, bu ne? Dön dön dön, başım döndü benim. Aa çocuklara bak ya, iyice kafayı yedi bu çocuklar. Ali Aras, Atlas siz ne yapıyorsunuz oğlum? Aa Ali Aras ne yapıyorsun kardeşini? Oy kedi mi yaptın? Aa ay yok yok yok, ben yeter, daha fazla dayanamayacağım. Şu ışığı önce bir açalım. Anneciğim ya, oh sonunda kedi evine gitti. Kurtulacağız şu kediden. Dön dön dön, başım ağrıdı.
Anne kedi buraya koy.
Ha kafesine.
Nasıl da kapısı?
Evet anneciğim, şimdi kafesine koyacaklar, kedi evine gidecek. Ay Ali Aras ya.
Hayır.
Aa yine sesi geliyor bu kedinin. Ay bu kedi hiç susmuyor. Aa yine dönüyor. Bu kedi döne döne bir haller oldu bu kediye. Aa bak bak bak, bunlar da hemen dönmeye başlıyorlar bak. Ay şu kedi bir evine gitseydi. Bak şimdi kafesin üstüne çıktı. Ay Ali Aras bu ne? Ali Aras bu ne? Ali Aras ay. Ay oğlum kapatamıyorum. Ay Ali Aras ne oluyor? Ne ya? Oy kedi her yere geldi. Hem de bir sürü kedi geldi. Ay bir an korktum ya. Hemen şu telefonu televizyonu kapatalım da bir daha gelmesin yanımıza ya. Ay Ali Aras bu ne oğlum ya? Dönüp dönüp duruyorsun. Başın da mı dönmedi? Hatta senin de mi başın dönmedi?
Annem
Anneciğim niye böyle şeyler izliyorsunuz siz ya? Bak bak Ali Aras'a bak, Atlas'a bak. Yorgunluktan bayıldınız değil mi ikiniz de? İyi oldu size. Böyle şeyler izlerseniz olacağı bu. Hadi bakalım hadi.
Anne ben de nefesim
Ya nefes nefese kaldın değil mi? Hadi bakalım hadi odana.
Asıl.
Hadi bakalım odaya.
Asıl anne.
Git artık uyu sen.
Asıl anne.
Uyku vakti. Bu saatte açmışsınız bunu, parti yapıyorsunuz evin içinde ya.
Bu ya yoruldum anne, su ver.
Hadi bakalım hadi koş. Koş yatağına koş.
Su ver.
Tamam hadi sen git yatağına, ben sana su getireceğim. Hadi bakalım. Oğlum bak böyle şeyler açıp izlemeyin ya. Ay şu ışığı açayım da. Ha. Hadi bakalım yat yatağına. Ört üstünü.
Su ver.
Tamam hadi ben sana su almaya gidiyorum. Ben sana su alıp geliyorum.
Anne ses geliyor.
Aa. Anneciğim o kedinin sesi geliyor. <gasps> İnanmıyorum Ali Aras. Aa, burada açılmış o kedi. Anneciğim bu telefonu kim açtı Ali Aras? Sen açmadıysan ben açmadıysam kim açtı bunu?
Evet. Ben.
Ali Aras kendi kendine mi açıldı? Oğlum ne yapıyorsun? Yine dönmeye başladın. Allah Allah, çocuk o kediyi görünce dönmeye başlıyor direkt. Ali Aras dur anneciğim dur. Aa, <laughs> Ali Aras ne yapıyorsun oğlum? Kafayı mı yedin sen? Ay biz nasıl kurtulacağız bundan ya? Ay Ali Aras'a bak. Ay yok yok yeter. Yeter bu ne anneciğim? Yeter kapatalım ya. Of kapatıyorum, zorla kurtuluyoruz ya. Ne yapsam ben bu telefonu nereye saklasam ya? Nereye koysam nereye koysam? Yok burası olmaz, burada Ali Aras uyuyor. Ha şuraya saklayayım da gelmesin artık bunun sesi ya. Sonunda telefonu oraya koydum da kurtulduk Ali Aras. Aa yine sesleri geliyor ya, olamaz, biz açmıyoruz. Bu nasıl açılıyor ya? Kafayı yiyeceğim. Aa Ali Aras.
Oy oy.
Ali Aras, Ali Aras bu kedi gene kafayı yedi anneciğim, yine dönmeye başladı. Ay bu nasıl olacak Ali Aras, biz nasıl kurtulacağız bundan?
Bilmiyorum.
Anneciğim baksana dönüp dönüp duruyor ya. Ay kapatıyorum yine açılıyor, kapatıyorum yine açılıyor. Of ne yapsak ne yapsak ya Ali Aras? Kapatayım da kurtulalım ya. Of Ali Aras bu sefer kapattım. Umarım yine gelmez anneciğim. Hadi sen artık uyu. Ali Aras şimdi telefon çalıyor anneciğim ya. Ne yapacağım ya? Allah Allah. Şimdi gene kim arıyor? Aa, inanmıyorum Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras, anneciğim. Anneciğim. Oy kedi arıyor. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapalım?
Anneciğim açayım mı açmayayım mı?
Aç anne tekrar onlara.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Anneciğim tamam da bu oy kedi konuşamaz ki. Kediler konuşamaz. Ben açıp ne diyeceğim buna?
Anne, anne o iyi konuşuyor. O iyi ne konuşuyor?
Öyle mi diyorsun? Ay Ali Aras anlaşabilir miyiz sence?
O iyi.
Neyse bir açayım ya, belki de anlaşabiliriz.
Evet.
Alo? Miau. Alo? Miau. Anlamıyorum ki ben seni. Ne diyorsun sen ya? Miau. Miau. Ya oy kedi ne diyorsun sen? Anlamıyorum. Biz nasıl anlaşacağız seninle? Miau kapıyı aç. Ne? Miau kapıyı. Kapı diyor anneciğim. Kapıda mı bu? Anlamadım.
Kapıyı aç diyor. Kapıyı aç.
Anneciğim dur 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 açma dur.
Anne herhalde tekrar ışıkların kapısı açılıyor.
Anneciğim yok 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 açmayalım kapıyı ya. Açarsak bu döner döner durur ya.
Canım aç.
Gitmez evimizden yok.
Anne benim başım döndü.
Kapıyı. Ne diyorsun ya?
Açacağım.
Yine kapı diyor anneciğim bu.
Ne?
Allah Allah.
E, o iyi ben kapıyı.
Yok o kedi ya, yok sana kapı mapı yok ya, yok. Yok yok açmayalım kapıyı ya, gitsin ya, çalar çalar kapıyı gider. Bir de bununla mı uğraşacağız bu saatte?
Anne yazık. Ka- kapıyı açalım, bunu süt ver.
Süt mü verelim? Süt içmeden gitmez mi diyorsun?
Bir de balık, bir de balık ver. Kana çıktı. Özlem veriyor. Bir süt verin, bir de su verelim gitsin evine ya.
Anneciğim süt verirsek gider mi? Emin misin?
Evet. Bir de su da verirsin.
Of Ali Aras tamam ya tamam.
Bir de su.
Tamam anneciğim tamam, kapıyı açalım ama sütünü içip hemen gidecek, tamam mı?
Tamam anne, sütü kaçık uçuyor.
Tamam anneciğim o zaman dur bakalım, dur yavaş yavaş açalım kapıyı. Ay gelmiş mi acaba o iyi kedi?
Evet.
Aras ya ben biraz da korktum bu o iyi kediden. Ay ne yapsak ya, açsak mı kapıyı?
Ay
Neyse açalım ya.
Ay ışığı açtım.
Açtın mı anneciğim? Aç bakalım, aç kapının önünde anneciğim, aç sen aç kapıyı. Ay ben de şöyle kenarda durayım. Ay, o iyi kedi geldi geldi Ali Aras geldi. Bak sakın dönmeye başlama, tamam mı? Dur dur önce bir dur. Sana süt vereceğiz, karnını doyuracağız, hemen gideceksin buradan. Akıllı dur tamam mı? Sakın dönmeye başlama sakın. Ay oy kedi dur.
Adam götürmeliyiz.
Hadi anneciğim hadi götür de içsin şu sütü. Ah, hadi hadi. Ay dikkat et dökme anneciğim. Oy kedinin karnını doyuralım da gitsin artık evimizden hadi. Hadi bakalım hadi anneciğim, akıllı uslu duruyorken hemen sütünü içsin. Şimdi gene o çıldırmaya başlar. Ay dikkat et annem, dökme.
Doğum dedi. İlk sütünü buraya koyalım, akıllı ol, tamam mı? Başım ağrımayacak.
Olamaz ya olamaz ya. Oy kedi yine başladı. Ali Aras ya ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız biz bu oy kediden? Of.
Kurtulamayız.
Aa çıldırdı çıldırdı yine dönüyor dönüyor. Ay oy kedi kafayı yedi kafayı. Yine çıldırdı çıldırdı. Dönüp dönüp duruyor dönüp dönüp duruyor. Ay başı da mı dönmüyor bu kedinin ya? Anneciğim oy kedi nereye gitti?
Bilmiyorum.
Ali Aras bu burada dönüp dönüp duruyordu.
Kurtuldu. Evine.
Yoksa diğer odalara mı girdi bu?
Anne baksana.
Of olamaz. Ne oldu annem?
Sütü bitirmiş.
Aa annem burada süt vardı, sütünü içmiş gitmiş. Ali Aras ya gitmediyse, diğer odalara girdiyse?
Anne yok yok, gel o evine diyor. Gitmese.
Anneciğim emin misin?
Anne ben bunu dövmek istiyorum sana.
Anneciğim ben yine de gidip bakacağım diğer odalara.
Ben
Aa yok burada yok. Burada da yok. Mutfakta da yok. Aa demek ki gerçekten o kedi gitti. Ay kapıyı da açayım bir bakayım gitmiş mi gerçekten. Aa Ali Aras anneciğim bu yine döne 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 gidiyor evine. Ay demek ki bu dönmeyi huy edinmiş annem kendi de. Biz bununla uğraşamayız. En iyisi gitsin bu. Hadi hadi bay bay o kedi.
Ya ya.
Hadi bay bay.